Merhaba arkadaşlar, AniTairi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hawks. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle buluşmak çok güzel bir his. Bugün en çok satan, tarihin gelmiş geçmiş en çok satan 10 manga serisi hakkında konuşacağım. Ama ondan önce sizlere yeni açmış olduğumuz AniTairi Forum'dan bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, sizlere kısaca AniTairi Forum'dan bahsetmek istiyorum. Forum içerisinde yeni insanlarla tanışıp kaynaşabilir, genel veya anime manga sohbetleri yapabilirsiniz. Teori tartışma kısımlarımızda One Piece ve diğer seriler hakkında yazılan teorileri okuyup teorilere karşılık verebilir veya kendi teorilerinizi paylaşabilirsiniz. Wallpaper, fanart ve benzeri tarzda görsel içerikleri diğer üyelerle paylaşabilir ve ayrıca en güncel oyun, anime, manga haberlerine en kısa sürede ulaşabilirsiniz. Son olarak ise AniTairi çeviri olarak çevirdiğimiz One Piece mangasına en hızlı şekilde ulaşmak için AniTairi forum sitesine sizleri bekliyoruz. Şu an forumumuzu yeni açtığımız için içeriklerimiz kısıtlı olmasına rağmen forum geliştikçe, zaman geçtikçe forum içerisindeki içeriklerimiz de artacaktır arkadaşlar. Umarım forumumuz ilginizi çekmiştir. Eğer forumumuz ilginizi çektiyse açıklama kısmındaki anitairiforum.com adresinden forumumuza üye olabilir ve bizim aramıza katılabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Evet arkadaşlar, umarım forumumuz ilginizi çekmiştir. Sizleri de aramızda görmekten gerçekten mutluluk duyarız. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de şunu belirtmek istiyorum. Şu anki verilerim, aldığım istatistikler 2020'nin Temmuz ayında güncellenmiş veriler. Şu anda Ekim ayında bu verilerde değişim olmuş olabilir. Ben Temmuz'dakini baz alıyorum. 10. sıradan başlayalım arkadaşlar. Listemizin 10. sırasında Tite Kubo'nun mangalığını yaptığı Bleach mangası var arkadaşlar. 2001-2016 yılları arasında sürmüş ve Top 10 listemizde 10. sıraya yerleşmiş bir seridir Bleach. Toplam satış miktarı ise 120 milyon kopyadan fazla. Bu bir manga için gerçekten çok iyi bir istatistik olduğunu düşünüyorum. Çünkü 100 milyon üstü bir manga satımı zaten çok iyi diyebilmemiz için yeterlidir. Ki Bleach hakkında da fikirlerimi şöyle söyleyeyim size. Bleach serisi benim en sevdiğim ikinci manga serisi olmakla birlikte finali dışında her şeyi mükemmel götürdüğüne inandığım bir manga. Zaten finalin de biraz bozuk olma sebebi de Shonen Jump'la Tite Kubo arasındaki elektriklenmeler, yanlış anlaşılmalar ve Bleach serisinin, Bleach finalinin biraz daha erkene alınıp zoraki bitirilmesi de diyebilirim. Zaten bu finalden sonra Japonya'da fanlar mangaları sokaklarda yakıp çöpe atmışlardı. Öyle sahneleri de hatırlıyorum. Ama olsun yani, Bleach'i ilk onda görmek gerçekten beni mutlu etti. Yani olmasını istediğim bir seriydi. Yani hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gelelim listemizin 9. sırasına. 9. sırada Slam Dunk serisi var.
Takahiko Inoue'nin mangakalığını yaptığı ve 1990-96 yılları arasında devam etmiş olan Slam Dunk mangamız toplamda 126 milyon kopyadan fazla satmış ve listemizde 9. sırada yer almıştır. Slam Dunk hakkında çoğu okur veya manga okuru, anime izleyicisine sorarsanız en iyi spor serisi, en iyi spor anime ve mangası olarak kabul edilebilir. Genel fandom tarafından da bu bir gerçek. Ve 126 milyonda çıktığı tarihler arasında 90-96 yıllar arasında bence çok büyük bir rakam. Tabii ondan sonra da satışlar olmuştur da yine de 6 senelik bir serinin bunu başarması gerçekten mükemmel bir şey. Zaten ben de en iyi spor serisi olduğunu düşünüyorum ve gerçekten çok beğendiğim bir seri. Açıkçası 9. sırada görmek bu da beni mutlu etti. Listemizin 8. sırasında Oishimbo mangası var. Tetsu Kariya ve Akira Hanasaki'nin mangakalığını yaptığı ve 1983-2014 yılları arasında devam eden mangamız toplamda 130 milyondan fazla satış yapmıştır. Açıkçası Oishimbo mangasını okumadığım için pek bir fikrim yok. Çünkü bu kadar eski mangaları okumayı sevmiyorum. Çünkü çizimleri benim çok hoşuma gitmiyor. Ama 1983'te başlayıp 2014'e kadar devam ettirip 130 milyon kopyayla 8. sırada yer almasının büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum. Ki bu başarıyı zaten Bleach'i ve Slam Dunk'ı geçerek göstermiş bulunmaktadır. Okumadığım bir seri hakkında daha da fazla yorum yapamayacağım için listemizin 7. sırasına geçelim arkadaşlar. 7. sırada Kochikame Tokyo Beat Cops serimiz var. Osamu Akimoto'nun mangakalığını yaptığı ve 1976-2016 yılları arasında devam etmiş mangamız toplamda 157 milyon kopya satmakla birlikte 7. sırada yer almıştır. Tabii ki bu seriyi de okumadım. Bu manga serisini de okumadım arkadaşlar. Dediğim gibi çok eski seriler, eski çizim mangalar hiç hoşuma gitmiyor. Ve 1976 yılında yayınlanmaya başlanmış bir mangayı da okuyacağımı zaten pek düşünmüyorum. Ama Oishimbo mangasında dediğim gibi bu kadar uzun bir sürede 157 milyon kopya satıp listemizde Bleach'i, Slam Dunk'ı ve Oishimbo serisini geçip 7. sırada yer aldıysa bu da gerçek bir başarıdır. Gelelim listemizin 6. sırasına. Evet arkadaşlar, listemizin 6. sırasında Black Jack mangası var. Osamu Tezuka'nın mangakalığını yaptığı ve 1973-83 yılları arasında yayımlanan mangamız toplamda 176 milyon kopyayla listemizde 6. sırada yer almaktadır. Tabii ki bu seriyi de okumadım arkadaşlar çünkü gene çok eski bir seri. Ama şöyle bir sıkıntı demiyorum, şöyle bir ilginç bir özellik var. 10 sene içinde 170, ya tabii ki daha sonra gene satılmış da 10 sene yayımlanıp 176 milyona ulaşması gerçekten büyük bir başarı.
Ve bunu gerçekten tebrik edebilirim. Çünkü gene dediğim gibi bunu bir daha tekrarlıyorum. Bleach, Slam Dunk gibi serileri geçip Oishimbo, Kochikame gibi serileri geçip 6. sırada yer almak gerçekten büyük bir başarıdır arkadaşlar. Listemizin 4. sırasında hepinizin çok iyi bildiği Dedektif Conan serisi var. Gosho Aoyama'nın mangakalığını yaptığı ve 1994 yılında başlayıp günümüzde hala devam etmekte olan Dedektif Conan serisinin şu anki toplam kopya satış miktarı 230 milyondan fazla arkadaşlar. Dedektif Conan hakkında size şöyle bir şey söyleyebilirim. Zamanında animesini takip etmeye çalışıp o kadar çok bölümün veya karmaşık bölümün olduğu için yarısında bırak, yarısı dediğimde bir 20-25. Bölümde bırakmak zorunda kaldım. Çünkü bölümlerine ulaşamadığım bir animeydi ki mangası hakkında da çok daha fazla şey duydum, gördüm, araştırdım. Ve 230 milyon böyle bilinmeyen bir seri için çok fazla. Hatta 230 milyondan fazla bir kopya satışı böyle bilinmez bir seri için çok ekstrem bir şey ve çok büyük bir başarı gerektirdiğine inanıyorum. Çünkü dediğim gibi yani Japonya'da tabii ki nasıldır veya diğer Batı ülkelerinde bilmiyorum ama en azından Türkiye için söyleyebilirim bunu. Kesinlikle Dedektif Conan serisini devam ettirebilecek, çevirebilecek bir fansub, anime grubu olduğunu düşünmüyorum. Zaten başka bir şey demek istemiyorum Dedektif Conan hakkında. Çünkü gene dediğim gibi 25 bölüm, 30 bölüm izleyip de çok da fazla bir yorum yapamayacağımı düşünüyorum. 230 milyon kopyadan fazla sattığı için de tebrik ediyorum. Gelelim 4. sıraya. 4. sıradaki serimiz Masashi Kishimoto'nun mangakalığını yaptığı 1999-2014 yılları arasında devam etmiş, süre gelmiş Naruto serisi arkadaşlar. Türkiye'de en popüler 3-4 seriden biri diyebilirim. Hem anime hem manga olarak. Ya ama animesi daha çok biliniyor tabii ki. Toplamda 250 milyondan fazla kopya satmış. Bu zaten Naruto için beklenilen bir kopya satışı. Belki daha da fazla olabilirdi. Ve dediğim gibi Naruto'nun animesini de çok keyifle izledim. Mangasını da çok keyifle okudum. Bunun Naruto'da Bleach serisi gibi, benim için Bleach serisi gibi finali kötü, kötümsü bitmiş bir seri diyebilirim. Çünkü Madara olayı, daha sonra Naruto Sasuke olayı beni hiç de tatmin etmemişti. Ama 4. sırayı kesinlikle hak ediyor diyebilirim. Çünkü sadece popülerliği bile, dünyadaki popülerliği bile bu listede ilk 3'e bile girebilecek seviyede olduğunu gösteriyordu. Tabii şu an devam serisi olan Boruto ile tabii Masashi Kishimoto'nun hiçbir alakası yok çizimde veya animede. Ama Naruto'nun devamı olarak Boruto'nun gelmesiyle Naruto markasında zarar gördüğünü söylemekte fayda var.
Listemizin 3. sırasında gene benim okumadığım bir manga serisi olan Golgo 13 var. Ya da İngilizce nasıl okunuyordu? 13. Golgo 13 var. Takao Saito mangakalığında 1968 yılında başlayıp günümüzde hala devam etmekte olan, bu da Dedektif Conan gibi gizemli bir seri diyebilirim. Çünkü gene çoğu yerde bölümleri bulunamıyor. Toplamda 280 milyondan fazla kopyayı satmayı başarmış ve ilk üçe Naruto gibi seri, Bleach, Naruto, Slam Dunk, Blackjack gibi serileri geride bırakıp ilk üçe yerleşmeyi başarmış başarılı bir seri diyebilirim. Seinen olarak zaten listemiz ilk onda yer alan iki seriden biri arkadaşlar. Oishimbo ile birlikte. Bu gerçekten başarı diyebilirim çünkü dediğim gibi o diğer serileri geçip 280 milyondan fazla kopya satmak çok iyi bir durumdur. Seri hakkında pek bir fikrim yok. Dediğim gibi okuyamadım. Ama bu kadar çok fazla satması ilk üçü hak ettiğini gösteriyordur. Gelelim ikinci sıramıza. İkinci sırada gene herkesin bildiği ve şu an günümüzdeki animelerin, mangaların, mangakaların örnek aldığı birkaç seriden biri Akira Toriyama'nın mangakalığını yaptığı ve 1984-95 yılları arasında devam etmiş olan Dragon Ball serisi. Şu Dragon Ball serisi hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim. One Piece gibi, Naruto gibi, Bleach gibi tek sefer değil de her sezona farklı farklı manga çıkardıkları için burada 84-95 yıllar arasında diyor. Bu tabii ki tam emin değilim. 1984 ile 95 yıllar arasında yayınlanmış olan Dragon Ball serisi mi 250-300 milyon sattı yoksa devam serileriyle birlikte mi 250-300 milyon sattı, hiçbir fikrim yok. Ama şu an elimizdeki verilere göre Dragon Ball toplamda 300 milyondan fazla kopya satmayı başarmış ve ikinci sırada olmasını kesinlikle beklediğim ve hak eden bir seri. Şöyle, Dragon Ball serisini pek sevmem çünkü böyle güzel bir konuyu karakterleri sürekli öldürüp öldürüp dirilterek fantezi evrenine dönüştü. Gerçi zamana göre çok sevilmiş, benim Dragon Ball serisini yargılamak haddime değil ama benim eleştirim bu yandan karakterlerin sürekli ölüp dirilmesi olayını sevmediğim için çok da sıcak bakmıyorum ama bu manga, anime sektörüne yön vermiş envai serilerden biri olduğunu da biliyorum. Yani saygımı da eksik etmiyorum arkadaşlar. Ve gelelim birinci sıraya. Birinci sıradaki serimiz çok ekstrem bir şey. Herkesin de tahmin ettiği gibi Üstad Eiichiro Oda'nın mangakalığını yaptığı One Piece serisi 1997 yılında başlayıp günümüzde hala devam etmekle birlikte 23 yıldır aralıksız hikayeyi sürdürdüğü için ve bunun karşılığı olarak 470 milyondan fazla kopya satarak listemizde birinci sırada arkadaşlar. One Piece hakkında hemen fikirlerimi söyleyeyim. En sevdiğim manga, en başarılı olduğunu düşündüğüm manga, en iyi olduğunu düşündüğüm manga ki istatistiklere göre dünya üzerinde en fazla satılmış edebi eser. Guinness Rekorlar kitabına da girdi bununla ilgili. Zaten hem Anime manga sektörü, daha sonra manga sektöründe en fazla satan seri. Ayrıca dünya üzerinde Harry Potter bile geçerek Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başarmış bir seri. Burada One Piece'den daha çok mangaka Eiichiro Oda'yı övmek lazım. Çünkü seri güzel, okey, ama bu seriyi 23 yıl boyunca hala bize soğutmadan sevdirerek okutan Eiichiro Oda'nın, üstadın hakkını yemeyiz. Gerçekten çok başarılı bir mangakanın çok başarılı bir serisi. Yani heyecanlı anladığınız gibi One Piece'in birinci sırada olması benim için çok gurur verici. İstatistiklere göre en iyi manga diyebileceğimizi gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve AniTairi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca açıklama linkindeki anitairiforum.com sitesi üzerinden forumumuza gelip sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Son olarak da Discord sunucumuzun da linki açıklamada olacak. Discord sunucumuza gelerek de bizim aramıza katılıp yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.